Bence yer değiştir.
Bak şimdi elimle tuttum.
Sen bu tarafa bir gel şimdilik.
Çekebiliyorum.
Ama elinle tutuyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Norveç, Bergen ve tekrardan çek. <laughs> Saçlarımı düzgün yapsaydım çok güzel olacaktı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber 2 hafta önce gittiğim Norveç'ten aldığım bazı şeylerin tadına bakacağız. Onun videosunu çekiyoruz şu anda. Burada elimde gördüğünüz rengeyi, bunun sucuğunu yapmışlar. Tadına bakacağız. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Bu da balina. Bu benim hiç aklıma gelmemişti. Ablam dedi balina varmış. Onların işte rengeyikleri meşhurmuş falan. Bu onlardan biri. Şöyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Domates falan diyor. Flat eye tomat. Bilmiyorum ne olduğunu. Beraber deneyip göreceğiz. Ayrıca bundan ablam da aldı. Havyar da aldı. Ama onunkini biz sırt çantasıyla gezdiğimiz için havaalanından ayırdılar. Benim de çantamı kenara ayırdılar. Çünkü konserve normalde yasakmış sanırım ya da boyutuna falan bakıyorlar. Benim çantamda hem bu hem de bu gözüküyordu. Kadın açtı. Sonra baktı işte ne var falan filan. En üstte bu vardı. Bunu aldı, çalkaladı. Hadi dedi baharat, yani sıvı bir şey değil. O yüzden benim çantamı kapattı. Aslında biraz daha araştırsaydı bunu da bulacaktı. Ablamınkinde ayrıca havyar vardı ve bundan vardı. Onun biraz büyüktü ve poşete koymuş o. Onu da çok kolay bir şekilde bulabildi. Arkadaşı da aslında bu tarz şeyler almıştı ama onunkini ayırmadılar. Yani biraz bu şansa denk geliyor diyebiliriz. Ayrıca biz Oslo'da Bergen'e de gittik. Bergen arkadaşlar çok güzeldi. Akşam treniyle geçtik oraya. Sabahleyin 7 gibi falan indik. Ama size şöyle söyleyeyim, çok soğuktu. <laughs> Sabah 7'de çok soğuktu ve kimse yoktu. Yani tek tük insanlar vardı. Sonra işte saat 10 gibi falan dükkanlar açılıyor. O saatlerde havada böyle yavaştan ısınmaya başladı. Sonra biz gezdik falan. Akşam böyle 5 gibi insanlar, yani bildiğiniz 10 ile 5 arası çalışıyorlar gibi düşünün. Tekrar kayboluyorlar. Kimse yok. Bizim de otobüsümüz 9.30'daydı. O yüzden biraz orada takıldık sonrasında. Sonra market falan gezdik. Şimdi bu şekilde ben aldıklarımı deneyelim. Bakalım nasılmış tatları. Bunu videoya çekeceğim diye bu arada 2 haftadır bekliyor. <laughs> Yeğenlerim de burada. Onları da deneyeceğim. Yani bir şey olursa hep beraber <laughs> gitmiş oluruz.
Başla.
Şimdi ben size ürünleri yakından da göstereyim. Belki gittiğinizde almak istersiniz. Bu filet et tomat. Çok merak ediyorum. <laughs> Diğeri şu rengeyikli olan sucuklu. Bayağı da sucuk var yani, böyle birkaç kişi deneyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Diğeri de balina. Balina yiyorlar arkadaşlar. Zaten okyanus var onların. Bergen'in dibinde okyanus var. Bunlar da en son ya da göstereyim. Çay altlığı falan.
Şimdi evet, hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Bunu açıyoruz. Bu arada Norveç'te hep bayraklar var. Su da alsanız hep etiket, yani böyle bayrak. Salatalık alın bayrak. Kendi bayrakları. Yani benim çok hoşuma gitti. Şimdi bu şeyi açalım. Makasımız geldi. <laughs> Rengiğini açalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bunu sucukta falan da yiyebilirler. Yani şey, ekmek arası falan kızartıp. <laughs> Evet şimdi. Değişik. Yani bizim o sarımsaklı sucuklar gibi değil. Bence güzel ya. Güzel, ben beğendim. Tavsiye ediyorum. <laughs>
Tadı normal sucuğa benziyor değil mi?
Tadı aynen. Normal yok. Normal sucukta bizim mesela şey oluyor ya. Sarımsak falan, baharat. Bu direkt böyle et gibi yani. Çok güzel. Kesinlikle bakın. <laughs> Yani buradan tat gönderemediğim için. Şimdi balinaya bakalım. İkisinin arasındaki farka. Balina bu şekilde. Arkası böyle. Gene çok güzel yapmışlar. Yani böyle ülkede başka başka şeyler deneyebiliyorsunuz. Yani et çeşitleri var. Bu çok güzel. Biz sadece işte dana, koç falan filan yiyoruz. Bunlar böyle çeşit çeşit yapmışlar. Bunun kokusu çok güzel. <laughs> Ya da bakayım bir dakika. Bu daha böyle kırmızı et tadı var sanki bunda birazcık böyle. Ama böyle sonra yedikten sonra ağza bir ekşi bir tat, yani balık tadı veriyor ama palamut mu desem? Ben bunu daha çok beğendim bu arada.
Çok yağlı mı peki?
<laughs> Çok yağlı değil de şöyle göster istersen.
Gösterelim. Biraz rengi koyu gibi.
Buse.
Bizim normal sucuklara göre.
Bu daha böyle kırmızı et tadı var ama ya ben bunu daha çok beğendim ya. Bir kere daha bakacağım.
Geyikli olan.
Bu çünkü şey, acı bir tat bırakıyor sonrasında insanın ağzında. Şöyle alayım. Bu güzel değil. <laughs> Bu gerçekten yani bir hayvan, yürüyen bir hayvanın şey olduğu belli. Biz bir de şey seviyoruz ya, böyle sarımsak, baharat böyle karıştırıp sucuk gibi. Bu bildiğin et preslenmiş, sonra da böyle ince ince dilimlenmiş yani. O şekilde. Yani çok yemeyiz ama aç kalırsak yeriz diye düşünüyorum. Ben bunu, balinayı beğenmedim. <laughs> Buna bakalım, bu nasıl bir şey. Bir de bu memlekette diyeyim, Oslo'da yani Norveç'te çok güzel yapmışlar. Böyle küçücük küçücük böyle paketlere, videoların devamında eklerim ben size, çekmiştim videolarını. Yani mesela domatesi şey falan böyle küçük küçük yapmışlar. Yani böyle illa kasa kasa almanıza gerek yok. Her şeyden biraz biraz alıp tadına bakabilirsiniz. Şimdi bu ne olduğunu bilmediğim şeyi tekrar açalım. İşte ne diyor, omega 3 falan filan. Yani bu da balıkla ilgili bir şey sanırım.
Evet, domatesli balıklı bir şey. Çok güzel bir domates kokusu geliyor. Domates ve balık. Ama ne balığı acaba bu? Kokusu çok güzel bu arada.
Evet, kokuları çok hoş.
Tadına bakıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Bu palamut tadı gibi. Bu çok güzel. Yani bunu beğenirsiniz arkadaşlar. Orada aç kalırsanız eğer markete girin. 7-Eleven. Orada bizim işte ismini versem bilemedim. 3 harfli olan işte marketlerimiz var ya zincir halinde. Onların da 7-Eleven diye yeşil renkte şeyleri var. Marketleri. Oralardan alabilirsiniz. Ben tekrar bir tadına bakıyorum ve kenara koyuyorum. Bu gerçekten çok güzel. Bunu deneyen, beğenir. Yani balık seven kesinlikle beğenir. Çünkü içinde domates var. Domates soslu. Balığı kesmişler. Haşlayıp içine koymuşlar muhtemelen. <laughs> Bu çok güzeldi. Küpe var.
Burada videoda bahsetmiş olduğum bitkileri görüyorsunuz arkadaşlar. Bitkiler yine paketlenmiş ve bayrakları bulunuyor tabii ki de. Çok tatlı. Burada fiyatlara da gelirsek kron kullanılıyor orada. Euro kullanmıyorlar. Biz eurolarımızı change yapmak zorunda kaldık havalimanında. Burada gördüğünüz fiyatları 3.63 Türk lirasıyla çarparsanız gerçek fiyatı görmüş olursunuz. Yani 1 kron 3.63 TL.
Her şeyin paketli paketli ve minicik minicik ayrıştırılması çok güzel değil mi sizce de?
Kilo domates alalım. Kafayı çalıştırırsan burada ucuza şey yaparsın.
Videoda da kısaca size gösterdim marketteki ürünleri.
Yine de bizim ülkemizdeki meyvelerin ve sebzelerin fiyatları daha uygun ve daha çok. Yeğenim bana işaret yapıyor. Sonra biz videoya başlıyoruz.
Arada gecikmeler olabilir.
<laughs> Şimdi burada baharat almak istedim ben. Aslında daha başka şeyler de alabilirdiniz. Ben kabını çok beğendim bunun. Yani sonrasında da kullanırım diye düşündüğüm için. Böyle bir baharat aldım. Kullanabileceğimi düşündüğüm bir baharattı. Çünkü önünde şöyle bir biber şeysi var. İşareti, yani baharatın o şekilde olduğunu anlayabiliyorsunuz. Taco falan yazıyor. Devamını anlayamıyorum çünkü Norveççe. Bu arada Norveççe 5 milyon kişi konuşuyor. Onun haricinde Norveçliler ekstra İngilizce konuşuyor arkadaşlar.
Bunu da bir kokusuna bakalım. Tadına bakamayabiliriz. <laughs> İstersen yaklaştır Buse.
Göstereyim.
Ben bunu yemeklerimde kullanacağım. Aa, bu çok güzel. Bu bizim annelerimizin tarhana yaptığı şeye benziyor.
Tarhana baharatı.
Tarhana baharatına benziyor. Ama içinde sanki şöyle yaklaştır istersen. Ya ben bunu bayağı kullanırım çünkü çok güzel. Kokusu bizim bildiğimiz kokular gibi. İşte kırmızı. Ben en iyisi yorum yapmayayım çünkü <laughs> tarif konusunda.
Ya patatesin üstüne falan kullanılabilir yani.
Evet yani birçok şeyde kullanabilirsiniz. Bunu çok beğendim. Kokusundan bana o şeyi verdi. Şimdi de böyle Norveç'ten aldığım küçük evler var. Bu şekilde. Bunlar da uygun fiyatlıydı. Bunların büyükleri, daha küçükleri ve birleşik halde vardı. Ben böyle kendim kombin yapmak istedim. Ve en sonda bunu göstereyim size. Ben Norveç'e gittiğimde dedim ki Norveç bayrağı olan bir şey almak istiyorum. Çünkü Norveç ben ilk gittiğimde Erasmus'la gitmiştim. Çok beğenmiştim. Bir bayrağı da evimde süs olarak kalsın istedim. Aslında şapkasını falan almak istemiştim, bere. Ama bunları gördüm. Bunlar benim daha çok hoşuma gitti. Yani arkadaşlarınız geldiğinde çay altlığı olarak kullanmak için çok dekoratif duruyor. <laughs>
Gösterelim.
Bayrakları çok güzel. Yani böyle kan kırmızısı değil de sanki böyle lacivert tonuna yakın bir kırmızı o şekildeymiş gibi. Bunları da toplayalım. <laughs> Ve en sonda Norveç'ten yine almış olduğum kartpostallar. Norveç'te bu arada hala, yani Avrupa'da muhtemelen hala şey kültürü devam ediyor. Bu arkasına işte pul yapıştırıp gönderme, birbirlerine hediyeleşme o şekilde devam ediyor. Çünkü bana kadın sormuştu. Pul ister misin? İşte Avrupa içinde mi almak istersin yoksa Türkiye, yani dış ülke, Avrupa dışı bir ülke mi diye pul yani. Pulların fiyatı da ona göre değişiyordu ama çok pahalı bir şey değildi. Yani 20 cent falandı. İstersen Buse'ye yaklaştır. Burası da Bergen. Ben bu trene de bindim bu arada. Bu trene bindiğinizde Bergen'in şehir merkezi. Trene bindiğinizde bu alanı daha yakından, yani pardon, daha kuş bakışı bir şekilde görebiliyorsunuz ve çok güzel bir teras gibi bir yeri var. Oradan fotoğraf çekebilirsiniz. Sonra da ormandan aşağıya yürüyerek gidebiliyorsunuz. Çok güzel bir aurası vardı. Bu da benim gitmediğim Norveç'in diğer bir şehri. Ünlü şehirlerinden olmalı, bilmiyorum. <laughs> Ben o an öyle almıştım. Bu da Flatlesa diye yine bir şehri sanırım. Deniz feneri falan var. Zaten fiyortlarıyla falan meşhur.
Bu da yine Norveç'in başka bir şehri. Zaten Norveç çok yani nostaljik mi desem, bohem mi desem, böyle masalsı bir şehir. Evleri çok güzel. Bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok uzun tutmayayım. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yani başka mesela videolarımda ne olabilir? Ben bununla ilgili bir şeyler söylerseniz çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.